Merhaba arkadaşlar, ben Recep. Bu videomuzda GTA Vice City Kurtlar Vadisi V1 modunun 15. bölümündeyiz. Yani son bölümünde. 14. bölümünü çektik. Orada görevleri yaptım. Bu da son görevimiz olacağız. Spot ışığı. Bu görevi yaptıktan sonra oyuna yani final yapacağız. Sonra da Türk City'ye tekrardan devam ederiz. İnşallah atmazsa bu sefer son olacak. Eğer atmazsa devam edebilirim yani serisine yani. Yani bölümü final, yani final olarak çekebilirim yani final olarak. Yani hiç sıkıntı yok yani, bitirebilirim yani, final yapacağım yani zaten. Zaten bütün görevleri yaptık, bütün görevleri yaptık. Mesela Mitch Baker'ın görevini yaptık. GTA Vice Türkçe dublaj modunu, Türkçe dublajlı modu çekeceğim yani. Tamam.
The market is going higher.
Arkadaşlar keyifler nasıl yani? Keyfiniz nasıl? İyisinizdir inşallah. Hayırlısıyla. Arkadaşlar ben zaten video yayınlayamayabilirim çünkü zaten okulda olacağım. Zaten EKPSS'ye çalışacağım yani memurluk sınavına. Memur olup para kazanacağım zaten. Zaten en azından memur olarak çalışırsam zaten maaş alacağım. O kazandığım maaşı da olmadı işte bilgisayar üzerinden video çekerim en azından size diyeyim. Yani bildiğiniz gibi yani seri olarak çekerim en azından, sıkıntı yok.
Zaten sıkıntı yok zaten. Seri olarak çekerim en azından şey dedim. Steam oyunları çekerim belki, olmadı PC oyunları çekerim. Orada şey PC oyunlarını oynarız. En azından videosunu çekerim. Sıkıntı yok yani en azından. Zaten çekerim, oynarım en azından.
Nesi? Altımıza gir. Orası hiç güvenli değil.
Dur hile yapalım. Dur. Helikopter alalım. Dur bak. Bu görev final görevi zaten. Dur.
Orada olduğu sürece güvende. Avcıları buradan uzaklaştırın. Hayatının sonuna kadar saklanarak mı yaşayacak?
Helikopteri biliyorum.
Hayır, olmaz. Kesinlikle gerçek anlamda ona saldırmalıyız.
Ne? Boş ver şimdi motorları filan. Radar hala Nesi'nin sinyalini alıyor. Ama pompalar hiçbir işe yaramıyor ama. O zaman üstüne kombiyi göndereceğiz. Bizden kaçmasına izin veremem. Doğru mu duydum ben?
Ben olsam yapmazdım.
Ne oluyor? Siz de kimsiniz?
Bizler avcı takipçileriyiz. Ve sizler kendinizden utanmalısınız.
Utanmalı mıyız? Niye utanacakmışız?
Çünkü avlamaya çalıştığımız canavar canavar falan değil. O da sizden bizden bir canlı.
Hadi oradan sen de. Canavar canavardır. Çirkin ve kötüdürler. Ha, üstelik çok da kazandırır. Şimdi teknemden gidelim.
Ya biri seni avlamaya kalksa ne hissedersin? Sırf diğerlerinden farklı olduğu için korku içinde yaşamak.
Evet, haklı var. Sen sussana sen çok ünlü olacağız.
Zararsız bir yaratığı avlayarak mı ünlü olacaksın?
Hayır, o korkunç bir yaratık. Ha, çok zengin olacağız.
Ama bir baksanıza. Sizce korkunç bir yaratığa benziyor mu?
Gözlerine bak. Ne kadar güzeller. Ne? Yani nesi bu mu?
Evet öyle. Ve türünün son örneği. Üstelik bizden başka onu görebilecek tek canlı da sizlersiniz.
Ha? Ne? Galiba benden hoşlanmıyor. Ne kadar da tatlı. Geri dönmek hiç benzemiyor. Konuşma!
Diğer tekneler onu bulunca sonu korkunç olacak.
Nasıl? Benim Nesimi avlayacaklar mı yani? Ha, hayır, hiç sanmıyorum.
Ya avcıları nasıl durduracaksın?
Şaka mı yapıyorsun? Bu teknedekileri tekne ölür. Dünyada olduğu sürece hiçbir tekne ona yaklaşamaz. Sevgili Nesimi ben kendim koruyacağım. O zaman bütün dünya bizden söz edecek. Nesinin muhafızları diyecek.
Bence bunu sır olarak saklamak daha iyi.
Ne? Neden? Ha? Ha? Bir daha hiçbir avcı onun ve yavrusunun yanına yaklaşamayacak. Bunu şerefim üzerine yemin ederim.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Bu da son görev olacak zaten. Final yaparız en azından, sıkıntı yok.
Bu kadarı yeter.
Ama artık özgür. Kaptan benim her yerini radar tuzağa yerleştirecek.
Yani paramız da arttı.
O zaman avcı tehlikleri bizi asla bulamayacak.
Zaten son bir görev. Basmane görevinden bir telefon gelecek.
Gönül rahatlığıyla
Bu görevi yaptıktan sonra final olacak zaten oyun. Yani mod filan yapacağız yani modu.
I told myself, Mario, take it easy.
Galiba yavrucağa teşekkür etti.
Evet, film stüdyosunun görevi bitti.
Yoksa ağlıyor musun?
Ne? Ben mi? Şaka mı yapıyorsun? Kimseye söyleme. Sevgili Mif nasıl da ağladı.
Siz de ağlıyorsunuz. Bir şey anlamıyorum.
Evet, paramız da arttı ve
Görev iyi sonuçlandı.
Evet Bayan V, çok iyi sonuçlandı.
görev de bitti. Zaten telefon gelecek illa ki, dur.
Olacak şey değil, garip bir Bundan kısa bir süre önce Gümüş Yıldız'la ilgili bir telefon almışız.
Kimden gelecek bakalım.
Telefonun sinyali ikili veri saklama sekansı başlattı. Ana mesajı geri almayı başardı.
Yani mesajı kaybettiniz. Nasıl oldu bu?
Talihsizlik diyebiliriz. Herkese merhaba. Benim adım Buster. Ben Gümüş Sev'in torununun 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 torunuyum.
Hey, hello, Tommy. We got a situation over at Printworks.
Ve Gümüş Yıldız'ı bulmak için yardımınızı istiyorum.
You better go and check it out. I don't know, some kind of mess or other. Things are messed up. I gotta go.
Onu kaybettiğimizden beri talihsizlikler ailemin peşini bırakmadı. Oo, sersem rüzgar. Bu konuda hazine takipçilerinin bana yardım etmesini umuyorum. Etmez olur muyuz? Neler hissettiğini çok iyi anlıyorum. Üstelik elimizden geleni yapacağız. Bize güvenebilirsin. Sağ ol çok güzel, tamam. Fare tuzağı kasabasında buluşalım. Hey, tam da dur beni.
Eyvah eyvah. Ben de çabuk olun sandım.
Hemen yola çıkalım. Ama kısa beni alın. Gümüş yıldızı bulacağız bulacağız. Belli mi olur? Belki bana da bir şeyler bulur. Takipçiler kasabada.
Evet, Vice City'yi ele geçirdik. Bütün yeni görevini yaptık.
Arkadaşlar.
Bir tek basmane kaldı.
Sanki buradayız. Buram buram tarih kokuyor. Ben de
Bir telefon daha geldi.
Tommy, Paolo here, Two Paso Amigo.
What do you want, Paul? I don't want any fake label clothes.
Very funny, mate, but you know I don't touch bent gear. No, I was just calling to see if I could get a part in one of your movies. Back in England, I did a lot of blue stuff, mate. I'm packing more heat than you, my son.
Paul, thanks for the offer. I'll bear that in mind.
Seriously, don't forget about me after all I've done for you.
That's what I'm trying to forget about.
Görmek istiyorum. Ha! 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 Affedersiniz çocuklar. Hiçbir işim rast gitmiyor.
Öyle bir rüzgarı nasıl çıkardı ki şu kasaba uçmadan yetişmemiz olsa iyi olacak. Henüz Tommy'nin yollarında ipucu olabilecek şeyler aradım. Şerif'in günlüğüne yazdığı son şey fare tuzaklarını diyor.
Okay, what's the emergency?
Bozuk anahtar kırık kuşları onaracağım. Ama ne? Anahtar mı? Orada bir sürü anahtar var.
He.
Çok iyi çalışıyor
Şimdi şuradan motor alalım.
Forget about it.
Anahtarı. Oysa ben fare renkli sevgilim.
Tamam, hileyle motor alalım.
Hadi gel Dom, sen de ara. Yapabileceğim en büyük yardım yolumuza çıkmak. Bana şans getirecek bir şey bulmadan görevi tehlikeye atmayalım.
Tamam, motor aldım.
Sen emin ol. Neredeyse
Hadi şöyle şu görevi yapalım.
Tamam.
Evet, bu da son görev. Bundan sonra da Türk seti gelecek artık. Atmazsa çekerim. Sıkıntı yok. Bot yardım ulaştı. Ulan şerefsiz son seni var ya, bitireceğim ulan seni. Sen kime racon kesiyorsun artık kardeşim? Senden daha güçlü olan Tommy artık yani.
Bir hapiste tek başına kalmışım. Affedersin, görünce dayanamadım.
What do I look like to you?
Ayrıca bu antika patika kaç yıllıktır?
Stay away!
Herhalde epey eskidir değil mi? Hem de nasıl? Kim bilir kaç mahkum altına sürttü. Ne? Pekala. <laughs> Yeterince oyalandık. Şimdi gidip başka yerlere bakalım. Çok az kaldı. Bak parmaklarım
Benim yerimde haraç kesecekler lan. Hayırdır oğlum?
Tamam, harika. Ama biraz
Ulan o şerefsizlerin kafasını koparacağım ulan.
Ne?
Get out of the way!
Benim dilimi
I'm not dickheads that.
Vay işte artık bizim kontrolümüzde artık.
Geldim ulan. Siz kime artistlik yapıyorsunuz lan? Buranın kralı benim oğlum. Kralınız gelsin lan. Kralınız gelsin. Hayırdır lan? Kime baş koparıyorsunuz? Ulan racon kesmiyorum lan. Kafa kesiyorum. Bu baş koparan kimse var, o kafanızı koparalım ulan. Artistlere bak ya. Vay şerefsiz evlatları. Gelin lan gelin. Artistliğini sikeyim ben ha. Gelin ulan gelin. Topuğunuza sıkacağım şimdi lan. Topukluya topukluya gideceksiniz geri zekalılar. Sony kendini akıllı zannediyor ama en akıllı biziz lan. Gel lan buraya gel lan. Şerefsiz Sony. Bin adam yere. Sony Forelli'yi bitireceğiz zaten. Hay senin de direğine de. Senin gibi direğin var ben ta. Ha tamam gelin gelin lan.
What hardware have we got? What should I do about her?
Tommy, it's Lance. We got big problems. Come down here right away.
What are you doing? What's going on?
Tommy. Oh, good, good, good. Listen, listen.
No one to cover your ass now, eh, Tommy? You're going down, you backstabbing prick. Oh, you think so? Second Amendment, right to bear arms. Come here, you double-crossing piece of shit! Your history, Tommy! History!
This is the last dance for Lance Vance. I said I had enough of that at school. You picked the wrong side, Lance.
Yanlış tarafı seçtin Lance.
Hey, you...
Bu senin ölümüne mi mal oldu? Geri zekalı. Salak Lance.
You took 15 years from me, Sonny, and now I'm gonna make you pay.
You still don't get it, do you? I own you, Tommy. Those 15 years were mine to spend. Get him, boys. He never understood a thing.
Tommy? Oh my God, Tommy, what happened?
What does it look like?
It looks like you ruined your suit. And Tommy, that was a beautiful suit. Tommy, what on earth happened?
Had a disagreement with a business associate. You know how it is.
Tommy, I have a disagreement. I send them an angry letter. Maybe I pee in their mailbox. I don't start World War III. You know, maybe you should speak to my shrink.
That stupid prick Lance.
Tommy, I never liked that guy, okay? He's neurotic, he's insecure, he's self-centered. The guy's an asshole. I'm glad you took him out.
I don't think we're gonna be getting any more heat from up north either. 'Cause there ain't no up north anymore. It's all down south now.
Wait, does that mean what I think it means? Tommy, baby!
What do you think it means?
That we're in charge. I mean that you're in charge. Oh, Tommy!
You know, Ken, I think this could be the beginning of a beautiful business relationship. After all, you're a conniving, backstabbing two-bit thief, and I'm a convicted psychotic killer and drug dealer.
I know. Ain't it just beautiful?
Evet arkadaşlar, GTA Vice City Kurtlar Vadisi V1 modu, Kurtlar Vadisi City V1 modu bitti. Burada serimizin sonu. Evet, Vice City'yi ele geçirdik. Sony'nin de Lance'in de sonunu getirdik. Ama Lance yanlış yaptı ama Lance de hak etti sonuçta kardeşlerim. Hata yapmadı değil, Lance hak etti. Çünkü bizi ihanet etti, bizi arkamızdan bıçakladı, bizi sattı bizi. İşte olan bu oldu işte.
Tommy, it's Paolo. How are you? Right, mate, anyway, thought I had to drop you a line. Oh, my good Lord, my son, you will not believe the quality of the brass I just encountered. Streetwalker or something just down in Little Havana, mate. Said her name was Mercedes or something. Oh, my God, mate, you got to check this bird out. Could strip the lead out of a pencil. Said I was the best you ever had and all. Keep your potato skin fluffy, seeing ya.
Evet, paraların sahibi oldu. Yani paraları yerinde. Bakalım otelde paraları duruyor mu? O şerefsiz Diaz'dan aldığımız para, yani şerefsiz Diaz bizden çaldığı paralar duruyor mu? Bir bakacağız yani. Evet, serimizin sonu oldu bu. Neyse, zaten bitirdik. Zaten ben bunu sonlandırdım zaten. Diğer görevlerini de yaptım. Ama sonuçta güzel bir mod. Sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Ben de bu modu bunu yani bitirdim zaten bu bölümleri, neyse. Zaten bütün görevler tas tamam bitti. Yani 10 numara bir mod olmuş yani. Felix kardeşimin emeğine sağlık. Yani modu güzel yapmış en azından. Yani güzel yapmış, emeğine sağlık diyorum yani. Ellerine kollarına sağlık yani. Bakalım otele gidelim. Paralarımız orada mı? Tamam. Tamam.
Tommy, Tomas, it's Cortez. ¿Qué pasa?
Things are interesting. How are you, my friend?
I wanted to ask you about Mercedes.
Okay. What about her?
Oh, Tommy, I hear these stories, all these stories. I don't know what to think. Maybe she thinks she could do what she likes. But Tommy, tell me, is it true?
Is what true?
These stories I hear. She really going to be a lawyer? Tommy, the shame, the shame. You know, we Cortez are a proud family. We would never allow a daughter of ours to become a lawyer. Please tell me if it's so. I don't think I could take it.
Oh, <laughs> Colonel, I can assure you, Mercedes is never going to become a lawyer. Don't worry about it.
Oh, thank you, Tommy. Tommy, thank you. The shame would be unbearable. Anyway, Tommy, you must excuse me, all right? The new Minister of Interior has arrived. Many years ago, I killed his father in a failed coup, so I must be polite. Hey, good day, amigo.
Evet, Moonshine. Evet, alkol şişeleri falan. Burada da film posteri. Zaten bunları paralarımız buradaymış. Neyse, serimiz burada son buldu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın ve hoşça kalın.
What?